Ay. Ay bey ya, çok uğraştık buraya gelmeye. Eyvallah. Eyvallah. Jojo, o Jojo, o Jojo, Jojo. Ay ben sana kıyam. Evet, biz gelmiştik de. Hoş geldiniz. Bura bizim ana otel, otel, o hotel. Eh, eh, öyle değil mi beyefendi? Şimdi yavrum seni bir şey böyle koyabilir miyim? İki dakika öyle koy. Alabilir misin? Alam. Evet, biz bir oteli yazdıracaktık. Evet, hem, bir numaralı otele gönderiyorum. Tamam, çok teşekkürler. Anne, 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 telefon, anne, anne, telefon. Ay tamam, telefon istiyor bayağı, bak şuna telefon. Ay ama bu benim telefonum olacak. Aa, ben de şuradan bir gözlük alayım ya. Yok, ben bundan almayacağım. Bunu niye verdiniz bana ya? Gözlük alacağım. Jojo o jojo o jojo jo o jojo o o jo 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 onca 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 onca. Hadi bey. Şey gidelim, gel yavrum. Onca. Mama mama. U kaçan tanta. Jo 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 jo. He geldik yavrum hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Dua edelim, duamız duamız doğru olsun. Biz acaba bir numarayız. Tamam. Evet işte bir numara bura. Hiç kimse yok acaba yok burada.
Öyle bir şey dün de yaşadım. Sorun yok.
Yine otelimize geldim. Aa, kızım sen şuraya yatabilirsin. Dur. Kızım uyusun şimdilik. Kulaklığını çıkarak şuraya koyalım. Burada ne doğru bir yermiş. Heh. Tamam. Sen yat kızım. Evet. Çok güzel oldu. Biz eşyalarımızı yerleştirek bey. Olur. Ben üstümü giyeceğim ilk başta.
Bir dakika hanım, ben bunu koyamıyorum. Ya bir yere koy işte. Hem burada bizim yerimiz. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Tamam.
Yine yarım saat sohbet dönecek orada.
Ben yatacağım. Ay. Herkes uyudu. Ben de şunu şöyle koyayım. Valiz de burada dursun. Ha ben niye hem böyle uğraştım ki? Niye ben böyle koymadım? Burada dursun. Ya bu burada olmasın. Bunlar çöpe gitsin. Ya. Ben bunu birisini giydireyim. Tamam oldu. Ben de biraz şey yapıp müzik dinleyeyim. Oh. Şimdi kapatalım. Biraz oturayım. Evet arkadaşlar. O videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz yorum yazın. Ee, beğendiyseniz pardon. Beğendiyseniz like at, beğendiyseniz. Bu, pardon, pardon. İşte bu video bitti işte böyle. Ama bu arada farklı videolar gel, farklı oyunlar gelsin mi yorumlara yazın mutlaka. Sizi çok seviyorum. Bol bol abone, bir de bol bol like istiyorum. Bir de bol bol yorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.